Doktor Tekbir Atay. Bugün geriatri hasta veya geriatri, yaşlılık geriatri hakkında biraz bilgi paylaşacağım. Yaşlılık nedir? Yaşlılık kronolojik olarak 65 yaşını geçen insanlara yaşlı denir. Kronolojik yaşlılık 3'e ayrılır. 65-75 yaş arası erken yaşlılık, 75-85 yaş arası orta yaşlılık, 85 yaşından ilerisi de ileri yaşlılık olarak geçer. Yaşlı bilimine geriatri bilimi denir. Ülkemizde yeni yeni gelişmektedir. Ülkemizdeki yaşlılık oranı ise 2015 yılında ülkemizde 6,5 milyon yani %8 yaşlı varken 2020 yılı sayımlarında ülkemizde 8 milyon yani %9,5 yaşlılık vardı. 2025 yılında ülkemizde yaşlı oranı %11, 2030 yılında da ülkemizde yaşlı oranı %13 olacaktır. Yaşlı nüfus oranı toplumun %10'unu geçtiği zaman o toplumları yaşlı toplumu olarak kabul ediyoruz. Şu anda dünyada yaşlı nüfus oranı %9,5'tur. Ülkemiz giderek yaşlanmaktadır. 2025 yılı itibariyle ülkemiz yaşlı toplumlardan olacaktır. Dünyada 170 devlet arasında yaşlılık oranı olarak biz 60. sırada yer alıyoruz. Yaşlılık bakım seviyesi olarak fit yaşlılar ve kırılgan yaşlılar olarak ikiye ayrılır. Fit yaşlılar öz bakımını kendi yapabilen, yani günlük egzersizlerini, yemeğini yiyebilen, banyosunu yapabilen, kitabını okuyabilen, gezebilen, tüm fiziksel ve mental aktiviteleri kendi tamamlayabilen yaşlılara fit yaşlı denir. Bir de kırılgan yaşlılar vardır. Kırılgan yaşlılar 3 ana gruba ayrılır. Yarı yardımlı, tam yardımlı, bir de palyatif bakımdır. Yarı yardımlı yaşlılar günlük aktivitelerini yapabilmeleri için bir kişiye ihtiyaç duyarlar. Tam yardımlı hastalar yaşama devam edebilmesi için mutlaka aktivitelerin başka bir tarafından ihtiyaç duyulandır. Tam yardımlı yaşlarımızın yaşamına devam edebilmesi için 24 saat sağlık hizmetinin aldığı hizmet türü de palyatif bakım olmaktadır.